Kendine Yap kanalından herkese merhaba. Ütü aldık. Tefal Maestro iki bin üç yüz wattlık bir ütü. E, mahallemizde bir züccaciye evimiz vardı. Züccaciye amcamız vardı daha doğrusu. üç yüz altmış liraya aldık fiyat olarak. Ama internette daha hesaplı fiyatları var. Onu söylemek istiyorum. Markası Tefal. iki yıl garantili bir ürün. Şöyle kutunun üzerinde garanti belgesi var. E, bunu kutudan yeni çıkardım ben. Kutudan çıkardığınız zaman kutuyu kesinlikle atmıyorsunuz. Garantisi için. İçini açtığımız zaman zaten poşetin içinde çıkıyor. Şöyle bir dışında bir poşeti çıkıyor. Bunu kenara koyuyorum. Şöyle bir e, Tefal'ın kullanma kılavuzu var. Bununla ilgili. Farklı dillerde yazılmış. Arapça, şurada yazıyor zaten Fransızca, Türkçe şeklinde. Birçok dilde bir kullanım kılavuzu var. Nasıl kullanmanız gerektiği ile ilgili. Şöyle baktığım zaman e, şurada bir su doldurma yerim var. Su doldurmadan kesinlikle çalıştırmıyorsunuz. Bu çok önemli. Sonracıma su attırma yerim, buhar yerim. Şöyle de şurada bir sıcaklık yerim var. Şunu da göstermek istiyorum. Daha sonra şu kablomuz uzun mu değil mi ona bakmak istiyorum. Yaklaşık iki metre yakın bir kablomuz var. Uzunluk olarak çok güzel gerçekten. Aksi takdirde ara kablo kullanmanız gerekiyor. Bu da çok güzel. Şimdi fişe takacağım. Su attırıyor mu? Buhar durumu nasıl? Onu bir göstermek istiyorum. Şimdi hemen fişe taktıktan sonra hemen şurada bir lambası yanmaya başladı. Yani buradan çalıştığını anlayabilirsiniz. Lambası yanmaya başladı. Şekil. Bakalım. Anında ısınmaya başladı. Şöyle bakalım. Şuradan su attırıyor. Bakın. Şuna bastığım zaman şu önden su attırıyor hemen. Ve şuna bastığım zaman aşağıdan son sürat çok keskin bir şekilde buhar atıyor. Şu fişten çıkaralım tekrar. Hafiften soğumaya bırakalım. Şöyle alt tabanına baktığımda e, seramik teknolojisi diyor. Easy Gliding seramik teknolojisi. Yani çok güzel bir tabanı var gibi görünüyor. Tabi zamanla kullandığımızda öğreneceğiz. Sonracıma e, şurada altta elektrikle ilgili e, iki yüz yirmi iki yüz kırk watt aralığında olması gerektiğini bir söyleyen bir ürün. Tefal'ın Maestro iki bin üç yüz wattlık bir ürünü. Bugünlük videomuz bu kadardı. E, bu ürünümüzle ilgili herhangi bir sormak istediğiniz bir durum olduğu zaman, soru olduğu zaman yorumlar yazmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dileriz.